Ne? Ben. Neden? Ayıp ayıp anlamaz bunlar. Delirtecekler beni ya. Ne diyorsun? Lan! Efendim? Hadi oradan. Bıktım bunlardan. Yeter be! Yeter! Ya yeter. Yeter bırak. Artık bırak. Bırak ya. Bırak. Ya bırak. Ya bir defol be. Sana ne? Sana ne? Ne olduysa oldu. Sana ne? Yeter be. Yeter. Lan ayıp be ayıp. Bıktım ben hepinizden bıktım. Ya bırak. Defol. Git. Alt altında defol. Defol git buradan.
Çok, çok ayıp.
Defol.
Çok ayıp. Al bak bir tane bir tane al.
Git buradan. Geç işinin başına. Senin Allah cezanı kaldırsın be. Tamam anladık uzatma. Sensin ya lan. Pis herif. Yeter yeter. Şşt. Ah! Öf. Bir dur be. Ne oluyor lan? Aa, wow, yapma oğlum lan şunu ya. Önüme bak Allah'ını seversen önüne bak. Gülme çirkin çirkin öyle be. Gülme çirkin çirkin. Çirkin be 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 be. Ya bir dur tepemde ne olmuş ne olmuş ne olmuş diye. Sus be oğlum sus. Ya bir karışma be. Bir karışma. Oha bu ya oha yani.
Abi, abi, abi yapma abi.
Sana ne lan benim aşk hayatım?